Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bin bir derde deva olan kavun pekmezinin tarifini vermek istiyorum. Evde kavun pekmezi nasıl yapılır, bütün ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle kavunlarımızı yıkayalım. Yıkadıktan sonra ikiye bölüp çekirdeklerini çıkaralım. Ve sonra bir bıçak yardımı ile kavunumuzu kabuklarından ayıralım.
Ben toplamda 3 tane kavun kullandım. Her 3 kavunu da aynı işlemden geçirdim. Önce ikiye böldüm, sonra çekirdeklerini ayıkladım ve son olarak da kabuklarından ayırdım. Bu şekilde dilimledikten sonra pekmezlerimi yaparken kullandığım bir bez torba var. Kavunlarımı bez torbanın içerisine yerleştirdim. Ve sonra torbanın ağzını büzdüm, elimle sıkmaya başladım. Sıktıktan sonra posası bez torbanın içerisinde kalıyor. Suyu da alta geçiyor. Kavun bildiğiniz gibi çok sulu bir meyve. O yüzden yapılması çok kolay oldu. Yaparken hiçbir zorluk çekmedim. Dilimlemiş olduğum bütün kavunları aynı bu işlemden geçirdim. Ve sonra çıkan suyu derin bir tencerenin içerisine aldım. Tekrar kalan kavunları da aynı işlemden geçireceğim. Biraz da kısaca kavun pekmezinin faydalarından bahsedelim. Astım hastalığına iyi gelindiği söyleniliyor. Kabızlık problemi yaşayanlar da günde bir tatlı kaşığı kullanabilir. Ve bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. O yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Dilimlemiş olduğumuz bütün kavunları sıktık. İçerisindeki suyu aldık. Şimdi ise kavun çekirdeğini de sıkalım. Çünkü çekirdekte yoğun bir kavun suyu vardı. Onu ziyan etmek istemedim. Bez torbada sıkmak istedim. O suyu elde etmek için. Suyunu da çıkardıktan sonra kalan kavun suyumuzu da tencerenin içerisine ekleyelim ve tenceremizi ocağa alalım. Harlı ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca üzerinde köpük oluşacak. Oluşan o yeşil köpüğü kesinlikle üzerinden alalım. Çünkü köpük pekmezin içerisinde kalırsa zamanla pekmezimiz ekşimeye sebep olur. Köpüğünü aldıktan sonra 1 saat bu şekilde kaynatalım. 1 saat kaynattıktan sonra tenceremizi ocaktan alıp tezgahın üzerinde 10 dakika kadar dinlendirelim.
10 dakika dinlendirdikten sonra tekrar biz bir bez torba veya bir tülbent yardımı ile süzelim. Ama burada size bir püf noktası belirtmek istiyorum. Kullanacağımız tepsiler ve bez torbamız kesinlikle kuru olsun. Islak olursa eğer pekmezimiz ekşir. Bu şekilde süzdükten sonra kavun şıramızı tepsimize alalım. Kavun pekmezim güneşte 4 gün kaldı. Yani benim balkonum güneş görüyordu. O yüzden 4 günde kurudu. Rengi sapsarı, çok güzel oldu ve D vitamini de aldı güneşten. 4 günün sonunda pekmezimiz koyulaştı. Benimki biraz fazla koyulaştı. Aslında 3 gün kalması yeterli olacaktı. Koyulaştıktan sonra bütün pekmezi bir kabın içerisine toplayalım ve bir tülbent yardımı ile süzelim. Kavun pekmezimizi koyacağımız kavanoz ve tülbent kesinlikle kuru olsun. Çünkü pekmezimiz ekşimesin ve pekmezimizi kavanozdan çıkarırken de kesinlikle kuru kaşık kullanalım. Dilediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Rengi ve lezzeti muhteşem oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.